Evet değerli izleyenlerimiz, iki bin yirmi üç yılına sayılı günler kala iki bin yirmi üç emekliye müjdesiyle geldi. Yeni yıl emekli maaş farkı netleşti, işte hesaba yatacak maaş. Kaynak, Kamu Gündemi Haber sitesi, tüm sorumluluk kaynağa aittir. S S K ve Bağkur emeklileri yeni yıl ile gelecek olan yılın ikinci yarısındaki enflasyon rakamını merak ediyor. Memur ve memur emeklileri için ise yüzde sekizlik toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı etkili olacak. Yapılacak yeni zamlarla beraber en düşük memur maaşı on bin sekiz yüz kırk dokuz T L'ye ulaşacak, emekliler içinizde bu rakamın beş bin beş yüz otuz üç T L olması öngörülüyor. Yapılacak zamlara yönelik dört farklı seçenek ön planda tutuluyor. iki bin yirmi üç emekli ve memur taban aylığı ne kadar olacak? Yeni yılda refah payı hariç olarak emekli ve memurun taban maaş tutarı şu şekilde olması bekleniyor. S S K iki bin öncesi dört bin altı yüz seksen yedi T L iken beş bin beş yüz otuz üç T L olacak. Esnaf emeklisi dört bin yüz doksan yedi T L iken dört bin dokuz yüz elli beş T L olacak. Emekli sandığı emeklisi altı bin yetmiş sekiz T L iken yedi bin iki yüz kırk iki T L olacak. Memur maaşı dokuz bin yüz beş T L iken on bin sekiz yüz kırk dokuz liraya ulaşacak. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyon tahmini ne kadar oldu? Yeni yılda oluşacak maaş farkında ilk tahmin orta vadeli programdan geliyor, iki bin yirmi iki yılı için enflasyon yüzde altmış beş oranında gerçekleşti. Yılın ikinci yarısındaki enflasyonun yüzde on beş virgül doksan bir olması bekleniyor. Memur ve memur emeklisi için bu artış enflasyon farkı ile beraber yüzde on altı virgül doksan dokuza ulaşıyor. Merkez Bankası'nın yüzde altmış beşlik yıl sonu tahmini ön planda tutulduğunda yılın ikinci yarısındaki enflasyonun yüzde on altı virgül beş oranında gerçekleşmesi mümkün gözüküyor. Böyle bir durumda S S K ve Bağkur emeklisi yüzde on altı virgül sıfır beş, memur ve memur emeklisi ise yüzde on yedi virgül on üç zam alabiliyor. Anket sonucu enflasyon yüksek çıktı. Emeklilik sürecinde Merkez Bankası'nın ortaya koyduğu piyasa katılımcı anketi yıl sonunda beklentiyi yüzde altmış sekiz virgül sıfır altıya çıkardı. Bu rakam gerçekleşirse yılın ikinci yarısındaki zam tutarı enflasyona göre yüzde on sekiz virgül sıfır altıya ulaşıyor. Anadolu Ajans Finans'ın enflasyon beklenti anketi yıl sonu rakamları yüzde yetmiş üç virgül on iki oldu. Bu tahmine göre yılın ikinci yarısı için enflasyon beklentisi yüzde yirmi bir virgül altmış bir olarak gerçekleşiyor.